Alanya Belediye Tiyatrosu'nun düzenlediği on birinci Liseler Arası Tiyatro Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. yedi Mayıs, yani bugünden itibaren otuz Mayıs'a kadar on üç oyun seyredeceksiniz. Lütfen tüm oyunlara gelmeye çalışın ve gençlerin heyecanlarına ortak olalım hep birlikte. Şimdiden iyi seyirler diliyorum, hoş geldiniz.
Tiyatro Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Ben de Belediye Başkanımız Sayın Osman Tarık Özçelik adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından birisi kopmuş demektir. Belediye yönetimi olarak sanatın tüm alanlarını desteklemeye, sanat için iyi bir vasat oluşturmaya çalışıyoruz. Bu önce sanatı sunmakla olur, sanatın sunulacağı ortamları hazırlamakla olur. Tiyatromuzun gelişim süreci içerisinde bu festivalin de önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Tabii tiyatro ışığıyla, dekoruyla, kostümüyle bir bütün. Sanatın olduğu yerde huzur olur, dostluk olur, barış olur, sevgi olur, kötülük olmaz. Bütün güzellikler hepimizle birlikte olsun. Tekrar ben arkadaşlarımı kutluyorum.